Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere işte bu tarih öncesi yaratıktan bahsedeceğim. Ne olduğunu henüz anlay- anlayamadıysanız gelin size anlatayım. Megalodonlar ortalama yirmi metre uzunluğa ulaşabiliyorlar. Yani bu iki tane otobüse eşit bir uzunluk. Bilim insanları megalodonlara dair hiçbir iskelet bulamadılar. Çünkü bunun sebebi megalodonun iskeletinin kıkırdaktan yapılmış olmasıdır. Megalodonlar bazı zamanlarda eski dişlerini dökerek yerine yenisini çıkartırlar. Ve bu yüzden de megalodonlar veya diğer köpek balıkları hakkında daha çok bilgi edinebiliyoruz. Megalodon hakkında edindiğimiz bütün bilgileri dişlerinden öğrendik. Onların döktüğü dişler denizin dibine girdiler ve milyonlarca yıl sonra bize ulaştılar. Bilim insanları da bunları bulup bir sürü bilgi edinmeyi başardılar. Megalodon dev diş demektir. Hatta dişlerinden de anlaşılacağı üzere on sekiz santime ulaşır. Megalodonların akrabası e, büyük beyaz köpek balıkları olarak bilinmekte. Megalodonlar Miyosen çağında yaşadılar ve uç yırtıcılardı. Yemek konusunda pek bir düşmanları yoktu. Bu yüzden önüne çıkan her balığı, her türü yiyebilirdi. Megalodon boyu on sekiz metreye ulaşan ve elli ton ağırlığındaki bir dev değil ve dünyadaki en güçlü ısırığa sahip olan yaratıktır. Megalodonla kavgaya giren hiçbir yaratık yara almadan kurtulamazdı. Aman dikkat! Ve önemli bir not. Megalodonlar hakkında öğrendiğimiz her şeyi sadece dişlerinden öğrendik. Megalodonun yapısının çoğu kıkırdaktan oluşması sebebiyle rahat hareket edebiliyor ve ağızlarını muazzam genişlikte açabiliyorlardı. Ayrıca avlarını parçalamak için bir sürü dişe sahiplerdi. Ağızları da oldukça genişti. Hatta bu günümüzdeki goblin köpek balığının en bariz özelliğinden biridir. Köpek balıkları bu kadar çok diş döktükleri için adeta bir diş fabrikasına dönüşmüşlerdi. Megalodonların dişleri de az da olsa içe doğru dönük, avlarını tutmak için yeteri sayıda dişi vardı. İhtiyacı olmayan bir diş düştüğünde yerine yenisi kırk sekiz saatte çıkardı. Bir köpek balığının hayatı boyunca elli kez dişleri değişebilirdi. Megalodonların aslında büyük beyaz köpek balıklarının büyük bir akrabası olduğu düşünülmekte. Ama bu yapılan yaygın bir hatadır.
Megalodon'un asıl akrabası günümüzdeki boğa köpek balığıdır. Çok fazla da sivri olmayan bir burun, içe doğru çekilmiş bir ağız ve büyük bir yüzgeç. Tam da Megalodon'a uygun. Megalodonlar o zamanın gerçekten tehlikeli yaratıklarıydılar. Resimden bakıldığında Megalodon'un ne kadar büyük olduğunu görebilirsiniz. Megalodon'un en sevdiği yiyecek balinalardı. Ancak en sevdiği yiyecek başka yerlere göç ettiğinde artık Megalodon'un fazla bir ömrü kalmadı. Megalodon'un boyu kendi türü arasında oldukça değişkenlik gösterebilirdi. Günümüzde Google'da bununla alakalı bir sürü resim bulunmakta. Belki Megalodon'u bir gün okyanusun derinliklerinde keşfedebiliriz.